Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda sizlere yine uluslararası kurumların hazırladığı en son raporları ve açıklanan uluslararası manada hem de ülkemiz manasında en son rakamları arz edeceğiz ilerleyen dakikalarda ve bu güncel uluslararası raporların hepsinin ortak söylediği bir olay var. O da şu: en kötüsünün daha dünya için, bizler için gelmediği şeklinde. İlk olarak değerli arkadaşlarım, Goldman Sachs'ın raporuyla başlamak istiyorum ki Amerikan Yatırım Bankası Goldman'ın 1 Nisan tarihli bir yatırımcı notu var. Bu notunda ilginç bir ifade var ki o da şu, aynen ben okumak istiyorum rapordan. Diyor ki Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın finansal sisteme likidite pompalamak için benzersiz adımlar atmasına rağmen daha fazla temerrüt, yani borcun ödenmemesi nedeniyle yüksek faizli tahviller için en kötüsü daha henüz gelmedi diyor. Peki bunun Türkçe tercümesine Goldman Sachs ne demek istiyor? Aynen şu: firmaların tamamı biliyorsunuz aynı mali güce sahip değil. Farklı farklı bünyeleri var. Haliyle bazıları daha yüksek faizle hem bankalardan hem de çıkardıkları tahville borç topluyor. İşte böyle bir durumda kriz özellikle bu kesimden başlayarak, mali gücü düşük firmalardan başlayarak reel sektörde önemli sıkıntılar yaratmak üzeredir diyor Goldman Sachs raporunda. Peki bir rapor daha var. Uluslararası Derecelendirme Kurumu Fitch'e ait ki daha önceki videolarımızda da bundan çok yararlandık. Fitch'in son notu da ilginç. Bakın burada gerçekten keyifleri kaçıracak nitelikte bir takım yorumları var Fitch'in, hepimizi ilgilendiriyor. Küresel ekonomik faaliyetlerin 2020 yılında toplamda %1.9'luk bir gerilemesinden bahsediyor. Amerika'nın %3.3, Avrupa'nın %4.2 daralmasından bahsediyor Fitch ki işte burada değerli arkadaşlarım, Avrupa'nın %4'ten fazla daralması demek Türkiye için de gerçekten bir kabus senaryosudur. Neden diyeceksiniz? Türkiye'nin ihracat pazarlarına baktığımızda artık bunu bilmeyen yok. Avrupa'nın payı gerçekten çok büyük ve bu kanalla bizi de etkileyecek. Ve Çin'e baktıkları zaman da Çin'in de büyümesinin, ki Çin bildiğimiz hep böyle %5'lik 6'lık muazzam büyümelere sahipti. Çin'in büyüme hızının da %2'nin altına geçeceğini söylüyorlar. Son olarak ben Amerika'nın en büyük bankalarından birisi olan Bank of America'nın da bir yatırımcı notuna dikkat etmek istiyorum. Burada Kendilerinin tahminleri gerçekten daha kötüsünün beklendiğini bizlere işaret ediyor ve Türkiye için de Bank of America'nın yaptığı tahminlerde karamsar bir tablo var. Ne diyor Bank of America? İşte küresel büyümenin %2.7 eksi olacağını söylüyor. Avrupa için çok daha kötü bir tahmini var ki işte bu gerçekten bizi endişelendiriyor. Avrupa için %7'lik bir küçülme öngörüyor Bank of America. Amerika Birleşik Devletleri için de öngördükleri daralma oranı %6. Ve Türkiye için yaptıkları tahminde de hani bırakın %5'lik büyümeyi falan, Türkiye için de en az %2.3'lük bir daralmanın karşımıza geleceğini söylüyorlar. Şimdi tabii burada 3 tane kurum, 3 tane kısaca fazla uzatmadan tahminlerini arz ettim size. Şimdi bu tahminlerin çıkması demek bizi şu an izleyen izleyicilerimizin çoğunun işsiz kalması demek. İşsiz kalmasalar bile çoğunun gelirlerinde çok büyük azalma olacağı demek ve haliyle bir geçen yılki yaşam standartımızla 2020'nin ikinci çeyreğinden sonraki yaşam standartımızı kıyasladığımız zaman gerçekten çok sıkıntılı, yaşam standartı refah açısından aşağıya giden bir yön göreceğiz ki Türkiye özelinde baktığımız zaman zaten geçen yıl, ondan önceki yıl gıda fiyatlarındaki artışı düşünecek olursak mükemmel yaşam bir tarzımız yoktu. Yaşam standartlarımız çok yukarıda değildi ve şimdi ne yazık ki bu standartların daha da aşağıya kaymasından bahsediyoruz ki. Şimdi buraya kadar anlattıklarım masa başında hazırlanmış raporlardı. Peki yaşamın içinden gelen veriler acaba sizlere bu arz ettiğim masa başı raporlarını teyit ediyor mu? Bununla ilgili veriler nelerdir? Gelin ona da bir bakalım ve ilk olarak da şu işsizlik rakamları ile ilgili önemli bir grafiğimiz vardı. O grafikte yeni veriler var. Ona bir hep beraber bakıp üzerinde konuşalım.
Değerli izleyenlerimiz, şimdi ekranda gördüğünüz Amerikan Merkez Bankası'nın St. Louis şubesinden aldığımız internet sitelerinde de oluşan bir veri var ki bu veri Türkiye'deki işsizlik ve Türk hane halkının gelir durumunu yakından ilgilendiriyor. Neydi bu verimiz? Tabii ki Birleşik Devletler'de haftalık işsizlik maaşı başvurularıydı. Amerika'daki işsizlik maaşıyla Türkiye'deki işsizliğin gelir durumunun ne alakası var diyecek olursanız işte şimdi onu arz edeceğim size. Önce Amerikan verisinin üstünde gidelim. Biliyorsunuz geçen videomuzda da arz etmiştim. 1982 yılında bir 695 binlik haftalık bir rekor seviye vardı.
Bu rekor seviyeden sonra görülen diğer bir rekor seviyede haliyle 2008 krizindeki seviyeydi. 2008 krizinde de 632 bin, hatta burada 661 bini gösteriyor rakam, haftalık bir işsizlik maaşına başvuru vardı. Yani bunlar o hafta itibariyle işsiz kalanları gösteriyor. Şimdi bakın yine aynı şekilde son güne geleceğim. Son günlerdeki veri çok ilginç ki bakın burada yeni veri açıklandı. Yeni veriyi göstereceğim size. 28 Mart Cumartesi günü. Bakın arkadaşlarım, 6 milyon 648 binlik bir veriyle karşı karşıyayız. Şimdi geçen hafta işsizlik başvuruları size arz ettiğimde 281 binden 3.3 milyona çıkmıştı demiştik. Yani tam 12 katlık bir artış görmüştük. Yine bu ekranlarda size sunmuştuk bunu. Dün yani 2 Nisan'da 28 Mart'la biten haftanın işsizlik verileri açıklandı ki bu kez rakam işte gördüğünüz gibi 6 milyon 648 bin kişiye yükseldi. Değerli izleyenlerimiz, 2 haftanın toplamı 10 milyon işsiz demek. Şubat ayında 5.8 milyon işsiz vardı. Bu son 2 haftada eklenince rakamın biz 15 milyonu aştığını görüyoruz. Şimdi bu rakamlar takdir edersiniz ki çocuk oyuncağı değil, gerçekten çok ciddi rakamlar ve Amerika gibi bir ekonomide zamanında %3.6'ya 3.5'e düşmüş bir işsizliğin bu gördüğünüz rakamlar tesiriyle %10'u aşacak olması başta Avrupa ve Türkiye için de neden başlıkta da dediğimiz gibi en kötüsünün daha gelmediğini, yolda olduğunu açıklar niteliktedir. Mekanizma çok basit. Eğer Amerika'da, Avrupa'da işsizlik patlıyorsa Türkiye'nin ürün sattığı bu bölgelerde alım gücü düşüyor demektir. Çünkü işsizlik nedeniyle insanların gelirleri sıfıra iniyor. Bu da işte Türk ihracatını, bağlı olarak Türk firmasını, bağlı olarak Türk işçisini vuracak zincirleme bir reaksiyon oluşturuyor. İşte küreselleşmenin en sıkıntılı taraflarından biri budur ki nitekim dün açıklanan, Türkiye için açıklanan Mart ayı ihracatı rakamları da ilginçti. Burada %18 bir gerileme gördük ki bakın işte bizdeki %18'lik gerileme ile şu ekranda gördüğünüz 6 milyon 648 bin işsizlik rakamı birbirleriyle gerçekten korelasyonu çok yüksek diyebiliriz. İşte işin sıkıntılı tarafı şu arkadaşlar, bu da daha başlangıç rakamları olarak karşımızda duruyor.
Değerli izleyenlerimiz, işsizlikle ilgili durumu gördünüz ki bunun bir zincirleme reaksiyon yarattığını da söyledik. İşte nasıl Türkiye'ye dış ticaret yoluyla bir şekilde vuracak diyoruz. Tabii aynı zamanda bu vuracak kelimesi de doğru mu değil mi? Bunun da teyidini alacağımız yaşamın içinden veriler geldi. Nereden geldi? Bu sefer de Ticaret Bakanlığımız dış ticaret verilerini açıkladı. Gelin bakanlığın sitesine girelim. Bakanlığın o raporunu da ben ekrana yansıtacağım. O raporun üzerinde de konuşalım.
Değerli izleyenlerimiz, işsizlikle ilgili yaptığımız açıklamalarda Avrupa ve Amerika'daki olumsuz durumun bizim ihracatımızı vuracağını da söylemiştik. Burada bakın Ticaret Bakanlığımızın sitesine gireceğiz. Bakanımız Ruhsar Pekcan. Kendisini de buradan saygıyla selamlıyoruz. Çok kıymetli bir hanımefendi. Burada tabii hükümeti çok eleştirdiğim oluyor ama haklıya da haklı demek, haksıza haksız demek lazım. Ruhsar Hanım'ı yaptığı işlerle takdir ediyorum ben şahsen. Verilere gelelim şimdi. Verilerde bakın dış ticaret verilerini bir açalım size. Tıklıyorum şimdi, içine girdim. 2020 yılı Mart ayı dış ticaret verileri geldi. Görüyorsunuz ihracatımız Mart ayında %17.81 azalış gösterdi diyor. Esas ben burada şimdi şu aşağıdaki bir yeri tıklayıp esas raporun içine gireceğim. Birazcık da büyüteyim isterseniz siz de belki bakmak isteyebilirsiniz. Biraz büyüttüm de bunu. Şimdi önemli iki tablo var. Ben müsaadenizle oraya geleceğim. Burada ne diyor? 2020 yılı Mart ayında geçen yılın aynı ayına göre ihracat %17.81 azalarak 13 milyar dolar, ithalat %3.13 artarak 18 milyar dolar oldu. Dış ticaret hacmi %6.76 azalarak 32 milyar dolar oldu. İhracatın ithalatı karşılama oranı ise %71.3 olmuş. Şimdi bakın burada tek tek rakamlarımıza bakalım. İhracatta gördüğünüz gibi %17'lik bir azalma var şurada. Şurada gösteriyorum bunu. 2019'da 16'dan 13'e düşmüş. İthalatta %3'lük bir artış var. Ocak-Mart olarak baktığımızda bakın arkadaşlar şurada 2019'a göre Ocak-Mart'ı baz aldığımızda, Ocak, Şubat, Mart 3 ayı baz aldığımızda ihracatın %3.93 azaldığını görüyoruz. İthalatın %10.28 arttığını görüyoruz burada. İhracatın ithalatı karşılama oranı %89.5'tan %71.3'e düşmüş. Yani yaptığımız ihracatla yaptığımız ithalatın ne kadar karşılayabiliyoruz dediğimizde burada bir sıkıntı var. Esas diğer tabloya inelim şimdi.
Burada ithalat. Bakın dünkü videomda da söylemiştim. Sıkıntı bizim için dışa bağlı bir üretim sisteminin olmasıydı. İşte bu dışa bağlı üretim sisteminde neydi? Girdiği dışarıdan alıyoruz demiştik ki bakın ithalattaki miktarlarda ham madde ara malı 14 milyar dolar ve yatırım malı 2 milyar dolar. Yani 18 milyarlık ithalatın neredeyse çok büyük bir kısmı, 2 milyar harici çok büyük bir kısmı ham madde ve yatırım mallarından kaynaklanıyor. İşte bu bizim dışa bağımızı bir kez daha gösteren bir tablo olarak karşımızda duruyor. Ocak-Mart olarak baktığımız zaman da değerli arkadaşlarım, burada yatırım mallarında %17'lik bir artış var. Neden? Çünkü imalat sanayimizde bir canlanma vardı. Ara mallarda %8'lik bir artış var. İşte bütün bunlar tamamen bizim imalat sanayimizin çarklarının dönmesiyle ilgili şeyler. İthalatın kompozisyonu bizim girdide dışarıya bağlı olduğumuzu gösteriyor ve rapor bu şekilde aşağıya doğru gidiyor. Burada vurgulamak istediğimiz nokta şuydu. Yani yurt dışındaki eğer bir işsizlik durumu ya da dış alemdeki bir şok durumu, kriz durumu varsa haliyle bu dönecek, Türkiye'nin ihraç potansiyelini yakından etkileyecek ki içeride zaten büyük sıkıntılarımız var demiştik. Bir de buna dışarıdaki sıkıntılar eklenince ihracat potansiyelimiz de yara almaya başladı. Bu da dönüp bize işsizlik ve gelirlerde düşüş olarak bir bedel ödetecek.
Değerli izleyenlerimiz, raporları gördük. Raporların bağlı olduğu yaşamdan gelen verileri gördük. Ve bütün bunların söylediği ortak bir nokta var. O da şu ki artık bu aşikar, bunu herkes biliyor. Türkiye bu krizden gerçekten çok şiddetli bir şekilde etkilenecek. Ve daha bu dalgalar Türkiye'ye tam olarak da vurmadı. Ama şunu da kesinlikle unutmamak lazım. Neden diyeceksiniz? Bütün bu olanlar yatıştıktan sonra, geride bıraktıktan sonra da toplumsal hafızamızda önemli izler kalacak ve toplum kendisini bir şekilde renove edecek. Yeni bir biçim verecek hem siyasete hem ekonomiye. Demek istediğim şu, çok daha açık konuşayım. Geçmişteki bir takım uygulamalar, özelliklerin tasfiye edileceği bir döneme gireceğiz. Neydi bu özellikler? Dışa bağımlı bir ekonomik sistemin yürütülmesi. Bu tasfiye edilecek. Toplumu kutuplaştıran bir siyasetle siyaset yapılması tasfiye edilecek. Manevi değerleri sömürerek iktisadi ve siyasi rantların elde edilmesi, bu tasfiye edilecek. Eğitim kalitesini ihmal eden ve buna bağlı olarak da ekonominin de bozulmasını sağlayan bir zincirin de tasfiye edilerek eğitime önem veren anlayışların idareye geçirileceği bir dönem önümüzde bizi bekliyor olacak. Ve en önemlisi de Yolsuzluklarla ilgili olarak, adam kayırmalarla ilgili olarak, işte bakın medyaya bakıyoruz. Hanginizin evinde test kitleri var? Sıkıntılarla ilgili bende var mıdır yok mudur diye. Ama bazılarının evlerinde döke saça kullanacağı kadar kitler çıkıyor. Dolayısıyla işte bu kısımcılık, bu adam kayırma, bu iktidara yakın bir rant çemberinin kurulması gibi klasik 19. 20. yüzyıldan kalma siyasi anlayışların önümüzdeki dönemlerde bu derin şokla beraber tasfiye edileceğini, aynı 2001 krizinde nasıl tasfiye edilmişse bazı siyasi oluşumların, burada da öyle bir tasfiyeye doğru dünyanın, sadece Türkiye bazında değil, dünyanın da yol alacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.